Arkadaşlar hatırlıyorsunuz gibi diğer videomuzda karakterim bozulmuştu, şu oyun giriş yerine giremiyordum. Giremiyordum arkadaşlar. Şimdi karakterime aynısı yapacağım. Şöyle ilk bir silahı koy, ya, eline, eline vereyim karakterime. Şimdi karakter kostümümüzü giydi, kostümü giydireyim. Evet. Tamam. Bir de şu karpuzu takayım kafasına. Tamam. Heh. Reklam çıktı. Arkadaşlar reklam çıktı. Reklamı bekleyeceğiz. Heh, atlattım. Evet. Ve hazırsanız başlayalım ve giriyor. Hadi arkadaşlar, inşallah ben kazanırım. Hem burada ben geçeyim. Bir arkadaşlar. Sonra ben size söyleyeceğim. Tamam. Kazanmam gerekiyor arkadaşlar. O yüzden tamam. Böyle yapacağım. O yüzden şöyle. Hı. Ay. Görüyorsunuz değil mi? Bakın şimdi. Ha, reklam çık çıktı geri. Yok ya, oynamayacağım. Arkadaşlar bu oyun çok, burası çok zor. O yüzden aa, hadi. Aa, öldüm ya. Yalnız kameraya yastık koydum. Bir arkadaşlar bu benim. Şimdi sizin için değiştireceğim. Tamam, çok güzel oldu.
Şimdi ayakkabımız kalsın ya. Ayakkabılarımız kalsın. Bunlar kalsın, çok güzel ya. Şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz. Geçmeden önce de videolar istedi. Çok güzel videolar yapıyor. Güzel videolar arıyor. Gelecek. İlk okulda birazdan açılınca video çekemeyeceğim. Aa, aa, iyi ki en baştan doğma var. Aa, iyi, aa. Arkadaşlar, biraz kamerayı uçmayı kullanacağım. Hileyi yaptım yani. Ya nasıl? Kaybettim ya. Dünyanın en iyi, en iyi oyuncularım. Burada bir durdurup geleyim. Tamam arkadaşlar. Ay. Arkadaşlar. Şu burada. Ya altı tane kişi kazandı. Ne yapacağım? Bu sefer karakter yok. Şu açılınca çark çevireceğiz arkadaşlar. Bu oyun bakın. Oynayanlar varsa böyle bir oyun. Ee, bir bakalım. Ee, kağıtları yok et diyor. Aa. Şimdi bu arkadaşlar bu, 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 bu. Reklama baktık. Hı. Evet arkadaşlar. Oyna. Böyle gireceğim.
Kamerayı da ne güzel tutuyorum. Bir elimle tutuyorum, bir elimle oynuyorum. Arkadaşlar ben bunu yapacağım kolayca. Çünkü bu benim için bebek oyuncağı. Görüyorum da kanala, kanala abone olmayanlar varmış. Abone olmazsanız sizi videodan banlarım. Şimdi e, arkadaşlar burada çok iyi değilim. Ama artık iyiyim. Aa, aa, ben niye bunu kullanmadım ki arkadaşlar? Arka, aa, arkadaşlar her kullanmak yasak artık. Ay. Ay ne yapacağım ya arkadaşlar? Arkadaşlar yan süre var. Çok iyi. Aa. Ve kazandım. Çok iyi gidiyorum. Bir aha arkadaşlar bunu hiç izlememiş. Bakın mükemmel yapıyorum bunu, bakın. Herkes düşecek. Bu düştüm oyunu bil. Altımızdan bloklar gidiyor. Ya arkadaşlar ben bunu yapamıyorum. Bu çok zor. Bilenler yoruma yazsın. A, a, burada saatlerce galiba oyun oynuyor. Oha. Kral tacın birisine gitti. Aha. Arkadaşlar ben kralım. Ben kralım. Burada bekleyeceğim ve kazanacağım. Arka... Aa. Ay ay. Çıkınca kaybediyormuşuz. Hiç kral olmuyormuşuz. Arkadaşlar yalnız başka birisi benden kral. Kralına gidecek bence. Ben olacağım.
Ya ıı, arkadaşlar bunu yapamıyorum demiştim. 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 Ben düşeceğim şuna tıkla. Arkadaşlar düştüm. Oha çok kolay. Arkadaşlar oyunun sesini kısıyorum ben. Rahatsız oluyorsunuz. Bunu oynayacağım bakın, böyle yılan yiyorsunuz. Yiyorsunuz, büyüyorsunuz. Kocaman büyük bir karakter oluyorsunuz. Bunlar arkadaşlar ikinci acaba. Neyse arkadaşlar ya ben oyundan çıkıyorum. Bu oyundan. Ay, ay ya düştü. Arkadaşlar bu oyunu da sevenler yüklesin. Reklam çıkınca. Ama bilmeyenler yüklemesin ya. Bakın benim oynadığım bilenlere yine de ödül veriyorum. Bak söylüyorum ödülü. Bak bütün bölümleri kazananı bak ödül veriyorum. Ödül. Ben kralım çünkü para veriyorum para. Nisa YouTuber'a gelenler para veriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar tarif atayım. Sağa dönün dümdüz. Sonra beşinci kata basın oluyor. Şaka yaptım. He. Para vermiyorum. Hop. Hmm. Arkadaşlar şuradan geç. Geç geç. Neyse. Ha, ha, ha. Aferin. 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 O adamım be ya. Tam bir adamım ama kızım. Arkadaşlar bir su içip geleceğim. Videoyu durduruyorum bundan. Bilenler biliyor. Şimdi bir işimi yapıp geleceğim. O yüzden bir siyah koyacağım. İşim kapıyı kapatmadı. Kapatmak da arkadaşlar. Şimdi bir tane oyun oynayıp te, e, video burada bitecek, tamam mı? Kazanırsam bitecek. Ben geçmeyeceğim. Aha. Oha. A. Reis. Reis. Bana bir tane reis söyle. Aha. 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 Ballerina cappuccino. Kazandım arkadaşlar. Video da burada bitti. Hoşçakalın.